Tam bir ay önce burada söz verdiğimiz gibi iki bin yılı, iki bin yirmi yılını bitirmeden temel atma törenimizde bir araya geldik. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkan Vekilimiz, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız, İzmit Belediye Başkanımız, her iki belediyenin değerli katılımcıları, siyasi parti temsilcilerimiz, basın mensuplarımız ve canlı yayında bizi takip edenler. Bugün burada Kiptaş İzmit Çınar Evler projemizin temel atma ve tanıtım toplantısı için bir araya geldik. Bu projeyle kamu kurumlarının işbirliği içinde olduğu zaman ne kadar kısa sürede toplum yararına ne kadar faydalı işler üretebileceğine canlı tanıklık ediyoruz. Tam üç ay önce, çok değil üç ay önce bu arsayı edindik. Bu süreçte mimari projelerini, mühendislik projelerini, ruhsatını tamamladık. Tüm finansal ve iletişim süreçlerini tamamladıktan sonra bugün de temel atıyoruz. Bu kadar hızlı yol alabilmemizin en önemli sebebi bu işbirliğidir. Biz Kiptaş yönetimi olarak yaptığımız ve yapacağımız tüm işlerde evi olmayan vatandaşlarımıza fırsat eşitliği sağlayarak mevcut dönemin en iyi koşullarında uygun ödeme planlarıyla vatandaşlarımıza ev sahibi yapmayı hedefliyoruz. Temelini attığımız projelere konut adedi olarak değil, evi olmayan vatandaşlarımızı ev sahibi yapmanın ne kadar kıymetli ve değerli olduğu bilinciyle hareket ediyoruz. on altı aylık Kiptaş yönetimi olarak bugüne kadar şeffaf, erişilebilir ve sosyal farkındalığı ön planda tutan bir yönetim sergiledik. Sorunlara değil, tamamen çözümlere odaklandık. Eski yönetimden devraldığımız projelerin sorunlarını nasıl çözeriz? Afet odaklı dönüşüm projeleriyle daha çok hayat nasıl kurtarırız? İnsanlarımızı sağlam konutlara en hızlı sürede nasıl taşırız diye ekip arkadaşlarımla birlikte çok ciddi dert ettik ve çok ciddi mesai harcadık. Siyaseti önümüze engel olarak gösterilmesine rağmen alternatif finans modelleri geliştirerek e, çok uygun ödeme planlarıyla projeler hayata geçiriyoruz. Bu projemiz bugün piyasanın finans oranlarının ortalama beş puan altındadır ve vatandaşlarımıza bu şekilde bir ödeme planı sunacağız. Geçmiş dönemde devraldığımız tüm işler, yapım işlerinin tamamı ciddi problemlerle aldık. Ruhsat olmayan projeler, ruhsata aykırı imalatlar, plansız projeler, finans problemleri çözülmemiş projeler, inanın tapusu olmayan ve milyarlarca lira borcu olan projeler devraldık. Fakat ekip arkadaşlarımla birlikte alternatif çözümler üreterek bu projelerin tamamının önünü açtık.
Dört farklı ilçede bugüne kadar dört bin dört yüz elli sekiz bağımsız birimin tesliminin önünü açtık ve bunların yüzde sekseninde teslimini tamamladık. Ekip olarak bu işleri dert ederek çok çalışıyoruz. Mümkün mertebede polemiklerden uzak durmaya çalışıyoruz. Yalan yanlış bilgilendirmeler ve gizli kapaklı işler yapmıyoruz. Tamamen ve tamamen şeffaf bir süreç yönetiyoruz. Tüm engellemelere ve imkansızlıklara rağmen bu projemizle beraber bin beş yüz, bin beş yüz doksan altı adet bağımsız birimin temelini atmış olacağız. Buna ek olarak iki bin yirmi bir yılında üç bin yedi yüz on tane bağımsız birimin de temelini atmak için son aşamaya geldik. Burada tamamına yakını yeni bir vizyonla merkezine insan odaklı tasarım projeleri tamamlanmış durumda. Bu projelerimizin bir kısmının ruhsatını aldık, bir kısmının ihalesini de yaptık. Hedefimiz iki bin yirmi bir yılının sonuna kadar beş bin iki yüze yakın bağımsız birimin temelini atmış olmak. Tüm süreçleri şeffaf bir şekilde sosyal medya hesaplarımızdan paylaşacağız ve vatandaşımızı bilgilendirmeye devam edeceğiz. Tamamladığımız, devam ettiğimiz, temelini attığımız ve yakın zamanda temelini atacağımız tüm işlerde geçmiş Kiptaş döneminin aksine dezavantajlı şartlarda bu işleri yapmaya çalışıyoruz. Biz Kiptaş yönetimi olarak kimseden ayrıcalık da beklemiyoruz, istemiyoruz da. Şeffaf, eşit, adil ve siyasetten uzak bir yaklaşım bekliyoruz. İ B B iştiraki olarak önceliğimiz deprem ve dönüşüm konusunda gücümüzün yettiğince adım atmak, biz de paydaş olmak isteyen herkese ortak iş yapmak. Bugün temelini atacağımız Kiptaş Çınar Evler projemiz yeni yönetim vizyonunun sonucu olarak insan ve çevre odaklı, mimari tasarıma önem verdiğimiz, sosyal konut anlayışına yeni standart getiren bir proje. Silivri dördüncü etap projemizde olduğu gibi en baştan beri katılımcı bir anlayışla hareket ettik. Proje kararlarımızı yönlendirmesi için bir anket düzenledik ve anketimize on binin üzerinde vatandaşımız katılım sağladı. Bu katılımcıları mimari ve finansal açıdan projemize yön verdiler. Mimari olarak destek aldığımız başta Aysel Hanım olmak üzere Şerbetçi Mimarlığa da buradan teşekkür ediyoruz. yüz kırk üç konut, beş ticari birim bulunan projemiz toplam yüz kırk sekiz bağımsız birimden oluşmaktadır. Projemizde konutların ortalama kat brüt alanları seksen yedi metrekare olan otuz yedi adet iki artı bir bahçe kullanımlı dairelerimiz, doksan üç metrekare altmış altı adet iki, adet iki artı bir normal kat dairelerimiz, yüz yirmi dört metrekare olan kırk adet üç artı bir olmak üzere çatı dubleks dairelerimizden meydana gelen dört bloklu bir projedir.
Projemiz peşin iki yüz yetmiş dört bin T L'den başlayan fiyatların yanı sıra asgari peşinat tutarımız yirmi yedi bin dört yüz beş T L'den başlayarak yüz yirmi ay vadeli bankalardan aldığımız özel finans oranları sayesinde aylık taksitlerimiz iki bin on, iki bin beş yüz on liradan başlayacaktır. Asgari ücretin belirleneceği bu günlerde taksitlerimizi asgari ücretin altında tutabilmek için çok çaba sarf ettik ve bunu da başardık. çınarevler nokta kiptaş nokta com nokta tr adresimiz, sitemiz ve başvuru şartlarımızın belirle, e, detaylı şekilde gösterildiği internet sitemiz şu an için aktif. An itibariyle herkes sitemize girip detaylı başvuru şartlarını okuyabilirler ve başvurularını buradan yapabilirler. Başvurularımızı on sekiz Ocak tarihine kadar alacağız. Eğer konut adedinden fazla başvuru olması halinde Kiptaş Genel Müdürlüğü binamızda noter huzurunda kura çekimiyle hak sahipliklerini belirleyeceğiz. Başvuru şartlarında önceliğimiz Kocaeli'nde en az bir yıl ikamet etme şartı koyduk. Bunun yanı sıra evi olma-, olmayan vatandaşlarımızı bu projeye öncelik veriyoruz. Aynı zamanda başvuracak kişilerin Kiptaş'tan daha önce ev almamış olması gerekmektedir. Şahsen başvuracak vatandaşlarımız İzmit Belediyesi'nin yakınında kurduğumuz irtibat çadırına da bugünden itibaren gidip başvuruyla ilgili detaylı bilgiler alabilirler. Kiptaş İzmit Çınar Evler projemizde diğer sosyal konut projelerimizde olduğu gibi ayrıcalıklı gruplara yer verdik. Engelli ve şehit ailelerimizin yanı sıra Silivri dört projemizde olduğu gibi farkındalık yaratmak için sağlık çalışanlarımıza da bu kapsamı aldık ve daha önceki projemizdeki kapsamını da genişlettik. Her ayrıcalıklı gruba projemizde projemizin yüzde yedisine denk gelecek şekilde iki artı bir ara kat dairelerden kontenjan ayırdık. Bu vesileyle yaklaşık bir yıldır devam eden pandemi sürecinde canla başla mücadele eden sağlık çalışanlarına teşekkür ediyoruz. Umarım bu farkındalık yapmaya çalıştığımız işe diğer sektör temsilcilerinin de ortak olmasını diliyoruz. Projemizin tamamlanma süresini on sekiz ay olarak planladık. Ancak yüklenici firmamızın da özverili çalışmasıyla bu süreyi mümkün mertebe öne çekerek daha erken teslim etmek için yoğun çalışacağız ekip arkadaşlarımızla beraber. Projede emeği geçen başta İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Ekrem İmamoğlu'na ve İzmit Belediye Başkanımız Fatma Hürriyet Hanımefendi'ye ve her iki belediyedeki değerli katılımcılara ve iş arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Projemizin Kocaeli'ne hayırlı olmasını diliyorum.